Sınıfı öğrencisi Sehernaz Aydın'ı buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı'nın kabulü. 23 Nisan 1920 günü meclis açılmış, İstiklal Harbi başlamış. Ordularımız Anadolu'yu işgal edenlerle savaşıyor. Yunan ordusu Ankara yakınlarına kadar ilerlemiş, meclis bu ortamda yeni kurulan Türk devleti için bir İstiklal Marşı hazırlamak istiyor. 1920 yıl sonlarında bu amaçla bir şiir yarışması açılıyor. Katılımcılara 6 ay süre veriliyor. İstiklal Marşı yarışmasına bu süre içerisinde tam 724 şiir gönderiliyor. Müsabaka sonuçlanıyor. Mehmet Akif Bey'in şiiri meclis kürsüsünden Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından büyük bir coşkuyla okunuyor. Büyük tezahürat ve alkışlar arasında ve oy birliğiyle İstiklal Marşı olarak kabul ediliyor. Tarih 12 Mart 1921. İstiklal Marşı şiiri kabul edildikten hemen sonra kürsüden bir kez daha okunuyor ve bütün milletvekilleri bu kez ayakta dinliyor. Meclis yetkilileri birkaç gün sonra Mehmet Akif Bey'e 500 liralık para ödülünü vermeye geliyorlar. Almayı reddediyor. Hastanede yatan gazilerimize bağışlıyor.
Mehmet Akif Ersoy yürekleri çelikleştiren İstiklal Marşı'nı yazmak suretiyle İstiklal Harbi'nin manevi cephesinde dövüşen kahramanlardan biri olmuştur. Şimdi de Mehmet Akif Ersoy'un kendi sesinden İstiklal Marşı'mızı dinliyoruz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göksüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar? Arkadaş, yurdunu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızın anlatılması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yer de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Mustafa Kemal Atatürk. Bayrak adlı şiiri okumak üzere Muhasebe 11B sınıfından Dilan Özgül adlı öğrencimizi davet ediyorum.
Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Çanakkale bir destandır. Kahramanca dövüştüğümüz fakat kelimelerle ifade edemediğimiz bir destan. En kalabalık şehirlerimizden üç hanelik bir köyümüze kadar bu destanı duymamış, daha Çanakkale sözünü duyar duymaz başını dik tutup gözlerini bir noktaya dikerek yalnız kağıda değil yüreklere yazılmış olan bu şehadet destanını sayfa sayfa okumayan tek adam yoktur içimizde. Gün geçmiş, yıl geçmiş ne yazar? Her karış toprağında bin şehit, bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek dişli canavar, Türk milleti aynı destanı yine yazar. Sen rahat uyu ey şanlı şehit, gölgesinde gölgelen al bayrağın. Hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar. Günün anlam ve önemini okulumuz Muhasebe 11B sınıfı öğrencisi İlknur Bal'dan dinleyeceğiz.
Değerli öğretmenlerim ve sevgili öğrenciler, 18 Mart 1915 tarihi Türk tarihinin dönüm noktalarından biridir. Bu tarih Çanakkale Destanı olarak Türk milletinin tek yumruk olunca karşısında dünyanın en güçlü orduları bile olsa tutsak edilemeyeceğinin kanıtıdır. Çanakkale Savaşı her ne kadar savunma savaşı olarak görülse bile Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiş Ulu Önder Atatürk'ün dünya liderlerinin önünde ışık gibi parlayışına şahitlik etmiştir. Çanakkale Savaşı her yıl Türk dünyasında coşkuyla kutlanmaktadır. Çanakkale Savaşları yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen düşman devletler gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak istiyorlardı. Osmanlı ordusu İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'nda aylar süren bir dizi deniz ve kara savaşı yapmıştır. 250 bin askerimizin şehit olduğu bu savaşlar sonucunda düşman donanmaları ağır kayıp vererek geri çekilmişlerdir. Çanakkale Savaşları'nın denizle ilgili bölümü 18 Mart 1915 tarihinde düşman gemilerinin geri çekilmeleri ile sonuçlanmıştır. Bu nedenle her 18 Mart gününde Çanakkale Savaşları'nı anmaktayız. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçmeyeceklerini anlayan düşmanlarımız topraklarımıza karadan girmeyi denediler. İngiliz, Fransız, Avustralya, Yeni Zelanda ve diğer bazı sömürge ülkelere ait askerler 25 Nisan 1915 günü karadan çıkarma yapmaya başladılar. Kara Savaşları 9 Ocak 1916 tarihinde son düşman birlikleri de geri çekilene kadar devam etmiştir. 6-7 Ağustos 1915 gecesi Anafartalara yapılan çıkarma harekatı Mustafa Kemal komutasındaki birliğimizi durdurmuştur. 25 Nisan 1915 ve 9 Ocak 1916 tarihleri arasında yaklaşık 8 ay boyunca şiddetli kara savaşlar olmuştur.
Çanakkale Savaşları Türk tarihinin belki de en önemli savaşıdır. Bugün özgür olarak yaşadığımız bu topraklara Çanakkale Savaşları Türk tarihinin belki de en önemli savaşıdır. Bugün özgür olarak yaşadığımız bu topraklara çok kolay sahip olmadığımızın bilinmesi gerekir. Umarım bir daha böyle bir savaş yaşamak zorunda kalmayız.
Çanakkale Savaşı yalnız Türk tarihi için değil, insanlık tarihi için de örnek bir savunmadır. Bu savunmanın en güçlü silahı da vatanseverlik ve hürriyet aşkıdır. Bunun için Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, yurtsever ve hürriyet aşığı milletler için ıstırap anları ve bu ıstırapın amilleri ibret alıp tetikte bulunmak için daima hatırlanmalıdır diyor. 9A sınıfı öğrencisi Elif Koyuncu'dan Çanakkale adlı şiiri dinleyeceğiz.
Çanakkale, övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermediğin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin birden üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devrinden. Koştu senin koynundan, çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Toprağından fazladır sende yatan adamlar. Irmağın kanla çağlar, yağmurun kanla damlar. O cenkten armağandır sana kızıl akşamlar. Sen silahın inançla son dövüştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesin ihtilalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar gelecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve başka komutanlar kaim olabilir. Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi de Çanakkale konulu sunumu izleyeceğiz.
Şimdi bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın. Yavrularım, evlatlarım, bütün haklarım, emeklerim hepinize helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.